Arkadaşlar yıl ilerledikçe oyunlarda gelişiyor. <coughs> Bildiğiniz gibi çok önceden Mustafa ile birlikte Cargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye oynuyorduk bakın. Ve çok güzel eğleniyorduk online bir şekilde. Arkadaşlar tabi yıl ilerliyor. Gözler de yaşlanıyor. Bu arkadaşlar artık bu oyun hiç oynanmıyor. Artık bu oyunun daha da popüler olan yeni çıkan bu yıla iki bin yirmi bir yılına özel yeni Cargo Simulator iki bin yirmi bir çıktı arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Bakın arkadaşlar, daha ne geliştirmeler olmuş. Otoyol ve gişe, gişe eklenmiş. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Köprü eklenmiş arkadaşlar. Evet. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Girdik oyuna arkadaşlar. Artık bu kadar duygusallık yeter. Oo, güzel bir ekran. Türk bayrağını seçtim. Türkçe olsun diye arkadaşlar. Şirket ismini belirleyin. Şirket ismi gelmiş. Diğer oyuncular sizi bu isimle gör. Oo, şirket ismi gelmiş. Mega taşımacılık. Mega taşımacılık. Evet, sonra A. O zaman Mega ikili yazalım. Tamam, bu oldu. Şirket merkezinizi belirleyin. O şirket merkezi. Haritaya dokunarak ve sürükleyerek dilediğiniz bir yeri seçin. Şirket merkezi sonradan değiştirilemez. Tamam. Önceden bizi otomatik Ankara'dan başlatıyordu. Tokat'ı seçiyorum. Evet. Şirket merkezi burası olsun mu? Oyunu buradan başlayacak. Ha değil, hayır arkadaşlar. Biz Bursa. Kentsel değil lan, Bursa, Bursa. Şş, Bursa.
Ya Bursa. Ya İnegöl diyor arkadaşlar. Bu birazcık şey ayarlaması. Bursa diyorum. Abi oyunu Bursa'yı yapmamışlar mı? Hadi dur o zaman Gebze. He İstanbul. Evet İstanbul olsun. Şirketiniz kuruldu. Şimdi oyun sahnesine geçebiliriz. Ee, multiplayer. Evet neyse. Sunucuya bağlanır. Yeni sunucu açıyorum arkadaşlar. Tamam, bağlantımız sağlandı. Oyna diyorum. Burası şirket merkeziniz. İstanbul garajı. Şimdi çekicinize geçin ve bir yük istasyonuna giderek işe başlayın. Lan oyuna karakter eklenmiş. Abiciğim. Karakter eklenmiş oyuna. Bindim. Abi o oyun çok iyi arkadaşlar. Şuraya indirelim. Abi çok iyi. Aha bir kişi geldi oyuna. Kamera açık, kamera seçeneği. Abi arkadaş bu oyun ar bu oyun çok iyiymiş. üç yüz altmışa geçtim. Evet. Şimdi bize bir yol verdi. Evet bir gidelim bakalım. Oyun bayağı geliştirilmiş arkadaşlar. Vallahi diyorum oyun geliştirilmiş. Yok bu dorse. Heh, direksiyon. Çok iyi arkadaşlar. Oyun bayağı güzelleşmiş.
Sağa dönün.
Sağa dönün. Yine ceza yiyoruzdur. Yeşili geçeceğim. Bayağı geliştirilmiş oyun arkadaşlar. Boru değil yani.
Vallahi ben alkışlıyorum oyun yapımcılarını. Tebrik ediyorum. iki bin yirmi bire çıkmış. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Kamerayı bulmakla uğraşmıyorsunuz. Hemen tıklıyorsunuz, menü geliyor direkt arkadaşlar. Çok iyi vallahi. Vallahi diyorum, çok iyi oyun. Yükleyip indirmenizi tavsiye ederim. Aa, oyuna selektör gelmiş.
Sağa dönün.
Oyuna selektör gelmiş arkadaşlar. Selektör. Dur. Bir dakika, burada motoru kapatınca mı geliyor? Oyuna karakter eklenmiş arkadaşlar. Çok güzel. Benim yeniliklerden en beğendiğim şey yollar. Hani İstanbul Boğazı falan var diye ben Boğaz'ı görmek için İstanbul'u seçtim. Boğaz Köprüsü ve bir de karakter gelmiş arkadaşlar oyuna. Gerçekten yani. Oyun yapımcılarını alkışlıyorum. Çok beğendim oyunu. İstanbul. Ya ama İstanbul'un nüfus yazıyor arkadaşlar ya. Artık böyle şehir girişlerinde o tabela var ama giriş yani nüfus sayısı yazmıyordu. Artık yani yazmıyor.
Düz devam edin.
Keşke o kaldırılsaydı. Bir de nüfus atma galiba. Kafadan sallamışlar galiba. Tamam. İleriden hemen yük alacağız arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi. Oyun yine iki bin on dokuzda olduğu gibi iki, on bin lira veriyor bize. Ve mazotu biraz daha az verdi bize. Fark ettiniz mi? Ve diyelim ki kamerayı böyle bıraktım, hemen düzeliyor. Çok iyi. Şu anda bir kişi var, o da benim. Devam et. Çok iyi bence arkadaşlar. Korna da çok iyi. Evet bakın. Yok. Gitmek istediğim rotayı belirlemeyeceğim. Önce oyunun belirlediği rotaya biz bir gidelim. üç yüz altmışa geçeceğim.
Dönelim. Tamam. E ne yapacağız burada? Dur bir duralım. Aha! Aa, çok iyi. İstanbul Demirci arası tahıl. elli bin lira. Arkadaşlar artık şeyler de var. E, ne denir ona? Türkiye haritası. Bir de artık ilçeler de var. Çok güzel. yüz kırk üç bin lira. altmış iki bin, elli dört bin. Şuna bir bakalım. Ben bunu kabulleniyorum. Hangisiydi o? Tamam. Gidelim şöyle alalım. Yurtta kargo. Normalde bu yurt içi kargo olması lazımdı. Bir dakika, yanlış durdum. Yanlış. Dur. Yeni bir yük aldınız. Alınan yer İstanbul, teslim yeri Tarsus. Yük içeriği kargo. Tonaj on beş. Getiri para seksen bin lira kazanacağız bu işten. on beş ton arkadaşlar. Benzinimiz şu anda çok az. Neyse bir iç kameraya geçelim biz. dokuz yüz kilometremiz var. Bir şey diyeceğim, çok iyi olmuş bence oyun. Bir de ama iki bin on dokuzda mesela sağa döneceksiniz. Sağ sinyal veriyorsunuz, dönüyorsunuz. Sinyal otomatik kapanıyor ama bunda kapanmıyor.
Sağa dönün.
Acaba neden bilmiyorum. Acaba sağ dönün mü demesi lazım? Onu da bilmiyorum. Dur bir döneyim. Evet.
Evet, bakıyorum da yani gerçekten evet, ilçeleri de yapmışlar arkadaşlar. Ben alkışlıyorum bu oyunu. Vallahi billahi. Dur bakayım sinyal atacak mı? Aha attı. Çok güzel. Attı. Çok güzel. Aha farklı bir yol var orada. Sakın videodan ayrılmayın. Farklı bir yol var. Üç şeritli yol var arkadaş. Üç şeritli yol.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
İkinci çıkıştan ramp. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. iki bin Kargo Simülatör iki bin yirmi birin devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya lütfen like atın arkadaşlar. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. iki bin yirmi bir iki bin on dokuz devam edelim mi? Onu da yorumlarda yazmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Görüşürüz. İkinci çıkış falan diyor. Vallahi ben bu oyunu çok sevdim. Görüşürüz. Bay bay.